Biz bugün parka geldik Tunahan'la. Parkta oynayacağız şimdi.
Kedi kedi.
Parkta da şansımıza hiç kimse yok. Bomboş.
Tamam.
Bir tane kedi gördüm Tunahan.
Kedi.
Bak orada bir kedi var.
İki.
Bak şurada. Kediye bak nereye çıkmış. Bak bak kaydırağa çıkmış. Gel bak, gördün mü kediyi? Bak şurada. Yukarıda. Kafanı kaldır yukarıya bak. Tunahan bak bak merdivenlerden iniyor.
Kedi.
Evet.
Ama şu şey.
<laughs> Gitti ki. Gitti gitti, tamam gel. Hadi kediyi arayalım. Burada bir kedi arıyoruz ama bulamıyoruz. Nerede Tunahan kedi? Kaçtı mı? Ay, acaba orada mı kedi?
Gelmiyorsun.
Hadi gel minnoş.
Ah, oradaydı.
Hadi gel şu ileri gidelim bakalım. Belki ilerideki ağaçların arkasına gitmiştir anne. Olabilir mi acaba? Bu ağaçların arkasında bir kedi olabilir mi bakalım? Bulamıyorum ben. Sen bulabildin mi?
Ama yok.
Evet yok. Hadi gel çağıralım.
Kedi.
Gel pisi pisi kedi.
Köpek. Kedi.
Tunahan seni arıyor, bulamıyor.
Maymun.
Maymun mu? Maymun burada olmaz ki.
Kedi. Köpek.
Maymun burada olmaz ki oğlum.
Kedi.
Kedi. İşte kediyi bulduk.
Kedi.
Kediyi sonunda bulduk. Pisi pisi yaptık, çağırdık.
Hello.
Kedi de geldi.
Hayır kedi.
Ama kaçıyor kedi bak, korktu senden.
Anne.
Hadi gel gel.
Sen
Gidiyor kedi, kaçtı. Gitti artık anneciğim, yapacak bir şey yok. Hadi kediyi bırakalım, boş verelim biz. Hadi kediyi bırakalım anneciğim. Hadi gel bu yeşil merdivenlerden çık hadi anneciğim. Evet şu an Tuna merdivenlerden çıkıyor. Biz parka geldik oğlumla. Evet. Hadi bakalım. Neredesin?
Anne.
Efendim.
Anne neredesin?
Ben buradayım. Sen neredesin?
Anne.
İşte buradasın.
Anneciğim.
Anneciğim seni ben kaybettim. Hadi gel.
Hadi bir çay yapalım.
Hadi bir daha yapalım. İn bakalım.
Ah.
Ah düştü birazcık benim oğlum. Gel tut elimi. Hadi inelim buradan.
Hadi.
Aferin. Hadi bir daha yapalım.
Hadi bir çay yapalım.
Hadi çık bakalım merdivenlerden. Hadi çık bakalım. Koş koş koş.
Ee.
Hadi şu toplarla oynayalım. Şu renkli toplarla oynayalım. Evet hadi ben de geleyim. Beraber şu renkli toplarla oynayalım seninle.
Yaşasın.
Evet, yaşasın. Hadi pembe topları sallayalım. Pembe toplar nerede Tunahan?
Bak işte bu da.
Ama onlar yeşil top. Pembe toplar nerede?
Hey.
Bak bak, pembe toplar burada. Bak pembe top.
Apa? Pane toplar.
Evet, oradaki de pembe. Turuncuları hangisi?
Hey.
Oradaki toplarla mı oynayacağız?
Anne.
Efendim.
Bu köpeği elbise.
Bak Tunahan, buradaki toplar daha güzel. Karışık.
Al.
Bir sürü güzel top var burada.
Evet. Bak.
Tunahan şu an sallanıyor.
Buna havudu.
Salıncakta. Evet. Hadi Tunahan uçuşa geçelim. Hadi uçuşa geçelim. Tunahan şu an uçuşa geçti.
Uçuyorum.
Olamaz. Uçuyoruz. Tunahan şu an uçuşta.
Bak uçuyorum.
Evet, Tunahan uçuyor. Hadi birazcık daha uçalım. Geliyor. Uçuş ekibi geldi.
Ben mi uçuyorum?
Sen bir kuş oldun. Uçuş ekibi geldi. Tunahan sen bir kuş gibi ses çıkartıyorsun. Tunahan, anneye bak bakalım biraz. Tunahan, anne neredeymiş? Benim oğlum kuş oldu, uçuyor. Ah, Tunahan bak, bir uçak geçiyor gökyüzünde.
Görüşürüz.
Sesini duyuyor musun?
Allah'ım.
Evet, bir uçak var. Tam parkın üstünde. Şurada uçak gidiyor. Hadi bakalım Tunahan.